Akşener'in sert eleştirilerine M H P lideri Devlet Bahçeli de çok sert tonda kaleme aldığı bir açıklamayla yanıt verdi. Akşener'in grup konuşmasını nefret nöbeti olarak tanımladı. Ayıplı bir dil kullandığını anlattı. Çirkin üslubundan biz utandık o utanmadı diye de ekledi. İYİ Parti liderine proje, figüran ve kripto damar benzetmeleri yapan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, P K K'nın dümen suyuna kapılmak ve Pensilvanya'ya köle olmakla da suçladı.
M H P ile İYİ Parti arasında köprüler atıldı. Geçen hafta sosyal medyada açılan fosforlu Meral etiketine Akşener'in gösterdiği sert tepkiye Bahçeli aynı sertlikte karşılık verdi.
Siyasi geçmişi kıvrım kıvrım akan bir nehir gibi olanların, zikzaklı ve ziyan içinde bir hayatın içinden gelenlerin yalan ve dedikodu tek sığınaklarıdır. Çünkü şahsiyetleri çürük, dilleri güdük, siyasetleri ise düdük gibidir. Önüne gelen öttürür, ardına düşen savrulur.
M H P lideri Devlet Bahçeli İYİ Parti içindeki eski M H P'lilere seslendi. O arkadaşlarımızı İYİ Parti yönetiminden istisna tutuyorum dedi. Ağır suçlamaları vicdanlarına sormalarını da istedi.
Bugün İP'in başkanı talimatlı ve tembihli bir konuşmayla nefret nöbetine girmiştir. Bir kadının bu denli ayıplı bir dil kullanması esasen rezilliktir. Pervasızlığından ve pişkinliğinden biz hicap duyduk ama o duymadı. Çirkin üslubundan biz utandık, o utanmadı, gocunmadı.
İYİ Parti lideri Akşener'i ve parti yönetimini H D P ile işbirliği yapmakla suçladı. Hem de çok sert sözlerle.
P K K'nın dümen suyuna kapılmış, H D P'nin kanlı eşiğine yatmış, C H P'nin ufak kopyası haline gelmiş, belediyelere haram şantiyesi kurmuş bir zihniyetin iyi olması, balığın kanat takıp uçması kadar absürt ve ahmakça bir beklentidir. İP'in yönetimi Türk siyasetindeki kokuşmadır. İP'in başkanı projedir, figürandır, kripto damarın ta kendisidir.
Bahçeli Akşener'i Pensilvanya'ya yakın olmakla da suçladı.
Türklük davamızdan caydığımızı söylemek, partimizi İmralı canisiyle ilişkilendirmek, esir olduğumuzu iddia etmek şerefsiz bir bühtandır. Bu bühtan İP'in fikirsiz ve şahsiyetsiz başına yapışıp kalmıştır. Koltuk için Pensilvanya'ya köle olanların bize çamur atması beyhudedir.